İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafınca hazırlanmış on ikinci Tarım, Orman ve İnsan konulu fotoğraf yarışmasında dereceye giren eserlerin yer aldığı bir fotoğraf sergisi açıldı. on iki Eylül Pazartesi günü saat on altı otuzda İl Tarım ve Orman Müdürlüğü bahçesinde yer alan sergi, Yalova Valisi Muammer Erol, İl Protokolü ve vatandaşların beğenisine sunuldu. İl Tarım ve Orman Müdürü Suat Parıldar, serginin açılışında yaptığı konuşmada,
Tarım ve Orman Bakanlığımız Eğitim ve Yayın Dairesi Başkanlığı tarafından Denizbank'ın desteğiyle bu yıl on ikincisi düzenlenen ve bir geleneğe dönüşen toprağın ve tarımın önemi konusunda toplumsal ve bireysel duyarlılığı arttırmak amacıyla düzenlenen Tarım, Orman ve İnsan konulu fotoğraf yarışmasında dereceye giren ve sergilenmeye layık görülen eserleri fotoğraf severlerle buluşturuyoruz. Bu resimlerimiz dönüşümlü olarak seksen bir ilimizde sergileniyor. Bu yılki teması çiftçi varsa hayat var olan yarışmanın konusunu tarım, hayvancılık, orman, toprak, su, su ürünleri, gıdaların işlenmesi ve muhafazası, hasat, harman, üretici, çiftçi, çiftçilik mesleğinin önemi, kırsal yaşam ve her türlü tarımsal faaliyet olarak belirlenen ve bu kapsamda düzenlenen on ikinci Tarım ve Orman Yarışması'nda dereceye giren fotoğraflar on iki on beş Eylül tarihleri arasında İl Müdürlüğümüz tarafından sergilenecek ve buradan da Bursa ilimize gönderilecektir.
farklı desenlerden oluşan tarım ve insan kareleri yurdumuzun zenginliğinin yanında emeğin mimarlarını da görme açısından önem arz etmektedir. Öyle karelerle karşılaşıyoruz ki farklı duyguları iç içe yaşamamıza vesile oluyor. İnsanlarımız bu fotoğraf sergisini gezdiklerinde bir şekilde kendilerinden bir parça bulacaklardır, dedi.
Suat Parıldar'ın konuşmasının ardından Vali Muammer Erol ve protokol mensupları kurdeleyi birlikte keserek serginin açılışını yaptılar ve hep birlikte sergiyi gezdiler. Suat Parıldar, Vali Muammer Erol ve beraberindekilere sergiyi gezdirirken fotoğraflar hakkında bilgiler de verdi.
Bizim kışın çaya zarar veren böcekler falan iniyor. Onun için organik çayla ilgili ciddi bir avantajımız var. Yok, silaj yapıyoruz. Direkt, direkt silaj yapıyoruz.